Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ege. Bugün sizlerle birlikte bim vs a101 abur cuburlarını deneyeceğiz. Yanımda Nil ve Rüya var. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün bunlarla birlikte bim vs a101 abur cuburlarını deneyeceğiz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman başlayalım. İlk neden başladık Rüya?
Şu.
Heh, tamam. Cipslerden o zaman. Al tabağı şu ortaya getir. Tamam.
Acaba güzel mi? Şey mi?
Tamam.
Biraz alıyoruz.
Kapatamadım ha.
Güzel.
Güzel. Güzel güzel. Çok güzel.
Ben bir tane daha yiyeceğim.
Ben de.
İyi. İyi iyi. Güzel. Bunu şuraya verelim.
Şimdi ne tutacağım? Arkadaşlar.
Ha, bunu yemedik. Bak bunu unuttuk. Açayım ben bunu.
O hangisini? Bu kimin?
Ya bu Bim'in. Az önce yediğimiz A101'in de. Garip bir adı var.
Dök bakayım. Arkadaşlar dökülebilir lütfen.
Anne. Ah.
<coughs> Orta.
Orta.
Arkadaşlar bu benim tarafım, bu Ege'nin tarafı.
Orta. Orta evet.
Orada.
Puan olarak.
Puan ben A101'e veriyorum.
A101.
Sen A101 mi BİM mi?
Aa,
Tamam, A101 3-0 öne geçti. Bunları. Bu BİM'inki neymiş bunun markası?
baba oynuyor.
Kırınkıl. Ne yapıyorsun? Bekle. Tabak alalım. Bu Nil'in.
Evet, kapatalım.
Al Rüya. Ha.
Ben zaten bunun tadını biliyorum. Güzel.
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 Bu sanki birazcık bayat gibi. Birazcık bayatlamış. Ama yine yenilebilir, idare eder.
Güzel. Ben kullanıyorum.
Şimdi sıra buna geldi. Bu da sıktırıldım.
Açalım. Açılmıyor. Açtım.
Paketi bir gösterir misin? Neymiş o görelim.
Bu.
Bakayım biraz indir, göremiyorum.
Çok kırıldım.
Çıttırıldım.
Çıt kırıldım.
Bir al bunu abim. Bu biraz daha taze.
Evet.
Biminkine göre.
O biraz bayatlamıştı.
Benimki mi?
Ama bu taze.
Verme. Bu daha iyi.
Nil ne verirsen yiyor zaten. <laughs>
<laughs>
Ne her şey yer.
Ben her şeyi yiyen çocuk.
Yine acı sütü versen yer.
Bunu da ye bakayım onu. Hangisini? Bu mu? Bu mu? Bim mi A101 mi?
Her şeye veriyorum.
Tamam, A101 6-0 öne geçti.
A101.
Şimdi içecekler. Ice tea alalım.
O hangisinin Ice tea'si?
Bim'in Teton Ice Tea. Şunu verelim. Ben doldurayım. Açalım. Açamıyorum. Açtım.
Ege biraz da anlatabildim.
Tamam, bu kadar yeter.
Aç adam. <laughs>
Oh.
Bu benim mi Ege?
Hı.
Ben birbirine
Daha dur, daha dur, daha onu denemedik. Tamam, şimdi şey yine
Güzel.
Nasıl tadı?
Güzel.
güzel.
Şekeri mekeri var mı?
Şeker var.
Az bir şey. Bir Ice tea, bu da A101'inki.
Bak.
ne kadar kaldı arkadaşlar?
Az dolduruyorum.
Niye?
Bitirelim. Çok koydu, en fazla severler.
Çok tatlı.
Ah.
Dur bakalım neyine o zaman. İçi güzel kokuyor.
Bu çok şekerli.
Evet.
A101'inki çok şekerli.
Evet. Ben bunu beğenmedim.
Hangisini? BİM mi A101 mi?
Ben bu... Ha?
<laughs>
Hangisi? Hadi söyle.
Ben A101 gene.
Tamam. A101 9 oldu. BİM 2. 9 2.
Ben BİM. BİM. Daha güzel BİM.
Şunu alacağım kendime.
Hangisi?
Şu yumurta.
Tamam. Otur sen.
Ben alacağım.
Bu şey sürpriz yumurta.
Pizza. Pizza.
Dur şimdi bekle, bekle, bekle.
Ben yesem olmaz
Heh.
Evet, tabak geldi.
mı?
Hayır, herkes yiyecek. Şunu da verelim babaya.
Baba al bardağını.
Yumurta gibi kır. Bak Ege onu böyle kırmayacağım.
Heh.
Ne yapacağız şimdi başka?
Sen al, sen bunu al, ben bunu yiyeyim. Bir dakika.
Bu Ege bu neyin?
Aa, bu.
Hı hı.
Bu A101.
Ben sevmedim.
Ben sevdim.
Ya ben böyle şeyleri çok sevmem yani kararsız kaldım.
Kararsızım.
Biminkine de ne bakayım.
At. Açalım da.
Ona
Bir tanesini alıyoruz. Hepsini olmaz. Sonra yersin.
ne çıkacak?
Bu da Poppy'miş.
Ben bunun oyuncağını açacağım.
Tamam, oyuncaklarını açarız şimdi.
Tamam sor.
Ya ben onun oyuncağını istiyorum.
Tamam.
Ne çıkacak acaba? Çok merak ettim.
Yavaş.
Ver.
Al sen kır ya, ben kıramadım.
Ver.
Baba al şunu ya.
<laughs>
Aç.
Tamam.
Ben bunu yiyeyim, niye sen bunu ye, al.
Nil bunu yesin.
Sen de şunu ye.
Hile ver.
Ne yiyeyim ben? Ne yiyeceğim?
Küçük ver ona bak, çok aldı. <laughs> Hepsini yiyecek o şimdi.
O çikolata canavarı. Ben bunda da kararsızım.
Benimki daha güzel ya.
Ama bununki biraz şey, bununki şey, biraz güzel.
Ne seçelim? Tamam, o. Bu Bim'in jelibonu. Şeftali halkası diye geçiyor ismi. Açalım şöyle, şöyle bir şey, şöyle bir şey.
Arkadaşlar.
Allah.
Ekşi biraz ama domatesli tadı.
Al.
Ekşi.
Ekşimiş be.
Hı hı.
Ne?
Evet.
Arkadaşlar gözümü kapatıyorum.
Evet.
Ben buna
Bu hangi? Bu pıt pıt.
pıt pıt şeker.
Yine aynısı. Ben böyle aynı olan şeylerin tadları farklı da olabiliyor.
Arkadaşlar çok ekşiydi. Ben de alacağım.
Al.
Çekinin.
Ben yutamadım ha.
Yuttum.
Ben yuttum.
Ekşi.
Biminki.
Bim, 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 bim.
Değil mi?
Ha, sen.
Çikolatada kime oy verdiniz?
Bim.
Evet.
Sen?
Bim.
Bim kaç oldu? Bim 4 oldu. Sen hangisine oy verdin çikolatada?
A101'e verdi o.
A101. A101 10 oldu. Şimdi hangisini seçiyorum? Bununki turuncu mu yeşil mi? Hadi.
Yeşil.
Tamam, o BİM'e, ben BİM'e, sen.
Bime.
Tamam, BİM kaç oluyor? 7 oluyor BİM.
O zaman A101'inki iyi değil mi yani?
Aynen. Şey.
Ay sert bu.
Evet baba çok sert.
Neden bu kadar sert bu?
Ah, bilmiyorum, çiğniyorum, çiğniyorum, yutamıyorum. Bir daha çiğniyorum, yutamıyorum. Bir daha çiğniyorum, yutamıyorum.
O zaman dava açıyoruz. <laughs> Dava açıyoruz. Davacıyız.
Arka taraftan istediler. Tadına bakmaya gidiyor. <laughs>
Şimdi bence meyve suyu alalım.
Evet,
Meyve suyu bence.
evet şundan alalım.
Tamam, onu al.
Bence.
Hayır dur, daha değil, daha değil, otur.
Şunu çıkartalım bir. Şurayı der.
Verin ben size doldurayım.
Tamam.
Bu hangisinin?
Baba ben şu meyve suyundan.
Bu Bim'in.
Bimin.
Yemin mi?
Bu Bim'inki, şöyle göstereyim.
Bu.
Bir otur. Bu Bim'inki.
Şeftali.
Ben bu.
Ben de arka tarafta içeyim.
Güzel.
Ay.
Güzel.
Güzel.
Ay.
<laughs> Hemen kaçıyor, hemen kaçıyor. Ay masa gitti.
Hı.
Arkadaşlar
Birazcık daha bence.
Güzel.
ben şuradan bir parça alayım.
Ben bunu hep denediğim için çok güzel.
Bilmiyorum, diğerinkini denemeden daha bir şey diyemem ben.
Bu
O ne? Doy.
A101.
Doy.
A101 herhalde, bilmiyorum.
Anne bu o A101.
Al. Doldurayım ben size.
Olur olur olur. Ay. Size bu sırada aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Kafamız estiğinde canlı yayınlar yapıyoruz. Orada PUBG Mobile UC'si falan veriyoruz. Yani müsait olduğumuz zamanlarda genellikle. Kanala abone olarak ve Discord'umuza katılarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz.
Çok yaşa.
Ayrıca Discord ilk 50 kişiye ulaşırsa da oradan da PUBG Mobile UC çekilişi de yapacağız.
Ben bunu sevmedim.
Hadi çikolata yeme, iç onu.
Oraya mı sevmedin?
Ama canavarım ben.
Ben bunu sevmedim.
Düşünüyorum. Burada A101'inki ya.
Güzel mi?
Bim.
Bim kaç oldu? Bim 8 oldu. Hangisi? A101 BİM.
Ay.
Tamam. A101 12 oldu. A101 12, BİM 8 oldu.
Ya. Ay ben.
Şunu açalım. Ben ucundan birazcık denemelik alayım biraz.
Arkadaşlar bir şey buldum. Biz böyle video çekiyoruz her zaman.
Isırabilir miyim ya?
Heh. Al Nil.
Nasıl?
Dene. Al ısır. Ne?
Ben kötü diyorum.
<laughs> Sen niye kötü diyor? Yemeden.
Ama çok kötü.
Bu kimin? Bu neyin?
Çok kötü.
Bu. Lan bu şey. A101.
İğrendim.
Sevmedim, kötü. Kahve. Kahve gibi.
Diyorsanız. Güzel kokuyor bu.
Ne kötü kokuyor.
Bu neyin? Bu neyin? Bimin bu?
Bimin.
O Bim'in.
Kesin güzeldir bak.
Benimki daha iyi.
Benimki daha mı iyi?
Aynen benimki daha iyi. Sen hangisi A101 bir?
Ben ISB diyorum.
Ya, A101 13 oldu.
Bim.
Bim kaç oluyor? Bim 10 oluyor.
Meşhur Le Cola.
<laughs> Lego.
Lekola. Bu kesin Bim'in.
Evet o Bim'in.
Yeah, bildim.
Baba kıydım, baba kıydık.
Birer yudum.
Haydi bakalım.
Bize yok mu? Ben de içeceğim.
Biraz acı gelebilir. <laughs>
Ben de içeyim mi ben?
İç. Ay tatlı yediğin için öyle. İç hadi.
Ben güzel diyorum ben. Güzel diyorum ben.
Bu Bim'inki miydi? Evet bu Bim'inki.
O Bim'inki.
Ben bir daha içsem daha iyi olur.
Ben şeyleri çok merak ediyorum. Bu bir portakalla Le Porte'yi çok merak ediyorum.
Şunu bana ver, ben de içeceğim.
Şimdi bir kola var bir de orada.
Bana ver, ben de.
Bir kola mı?
Hı.
O da iki kola.
Güzelmiş.
<laughs> O Le Cola, bu bir kola.
Bana da. Bana ver şunu artık.
Bir şey diyeceğim. Puanları vermedik.
Ha, daha değil dur.
Nil, kola fazla iyi değil. Ver. <laughs> Orada da içiyor.
Ya.
Uy, yatma orada yatma.
Benim kokumu aldılar.
Ne bunu?
Ne yapıyorsun sen de bize bakıyorlar bize.
Oy, onu ben deneyeyim.
Tamam hadi ilk sen de.
A101'in.
Otur otur.
Ben de istiyorum canım ya.
Tadını almadım bir de.
Bana yok mu?
Çok şeker.
Bilemedim.
O ben bilmiyorum. Yok.
Bu.
Hangisi daha aynı? Bu kola mı? Şu kola mı?
Bence bu daha iyi bence.
Le kola mı, bir kola mı?
Tamam. Bir bim. Ben de bim diyorum.
Bence en kötüsü bu olur.
Sen? Bim kaç oluyor? Bim 13 oluyor. Şu anda beraberler.
13-12. Hadi bakalım.
Bim geriden gelerek beraberliği saldı.
Şimdi
Alkışlıyoruz. Evet.
İstemiyorum.
A101'in mutlosu güzel oluyor genelde.
ama ben pek sevmiyorum.
Evet.
Ben de sevmiyorum tek.
Bir ısırık atabilirsin.
Midem çok bulandı ya.
Baba ben şey istiyorum. Baba ben şu Fanta'dan istiyorum.
Kamera
Baba ben şu Fanta'dan istiyorum.
Tamam.
arkası her şey istiyor.
Ah, dene.
Ben de yiyeceğim.
Ne baba?
Biraz böyle yumuşak diye.
Şimdi bu ne? X large galiba.
Baba baba.
Aynen böyle bir şey.
X-Large.
Şundan mı?
Geliyor.
Ben şunu çok seviyorum.
Arkadaşlar.
Aa, biz onları aynı almamışız. Muz ile çilek yapmışız.
He. Ama yoktu orada.
Hı.
Hmm.
Hı.
Kesin o güzeldir çünkü onlar çok güzel oluyor.
Hı.
Kime veriyorsun ya oyunu?
Bu ne? Bim mi? Bim.
Hı, bu bim.
Bim.
Hangisi? Bu mu? Bu mu?
Bim mi A100?
İkisi yok değil mi?
Bim mi A101 mi?
En kayıp poşet.
Şu siyah. A101'e verdi.
Ben BİM diyorum. BİM kaç oluyor? BİM 15 oluyor. A101 14.
Benimki geliyor.
Şimdi Fanta.
Hadi bakalım.
<laughs> Fanta Laporta.
İlk bana ver.
Ne portakal.
Ne portakal.
İlk bana verin. Ben istedim ilk ver.
Ha, ilk o içsin hadi bakalım.
Tamam sonra ben.
Ya otur otur otur.
Sonra ben.
Tamam.
Gel. Bak bak.
Ben Fanta'mı bekliyorum ya.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bay Fanta'mı ver.
Ya.
Tamam.
Yavaşla.
Güzel.
Hadi ya.
Fanta güzel.
Boğazım yandı. Ay.
Kusabilir Ege.
Tamam.
Boğazım yandı.
10 Bim'inkiydi, şimdi bir portakal.
Başka ne var?
Bir portakal.
Şöyle bir şey.
Bir tane portakal.
Bir portakal.
Bir portakal.
Portakal, cıklay.
Orada bin.
Oy.
Arkadaşlar ben bir yanımdan aldığı için teşekkürler.
Güzel mi? İdare eder.
O da portakalı çok seviyorum. Bu neyin ki?
Ve hangisi Rüya?
Ege ilk. Hayır, ilk sen başla.
Ay, ay çorabımı kay.
Tamam, ben bir portakal diyorum. Oyum A101'e.
Bir portakal.
Tamam.
Arkadaşlar ben çorabımı düzelttim.
A101 16 oldu.
Ay 17.
Hayır 16, 14, 16 oldu.
Ha. Hani 17.
Ne hangisi? Ne portakal mı? Bir portakal mı?
Ben bu portakal. Bu.
L. Bimin.
Evet.
Eşit 16'ya 16.
Süt geliyor, süt.
Ya süt mü
Şimdi süt.
Geliyor.
ya? Hiç sevmem.
Son içeceğimiz.
Dost süt.
Ne?
Aa, ben bunu istiyorum.
Dost.
Çilek.
Dur.
Çilek alacağım.
Dost süt mü? Dost.
Bu Bim'in.
Çilekim.
İlk ben içeyim. İlk
Bim'in.
Çilekimi
ben içeyim bari.
Ha.
istiyorum. Baba çilekim.
Sıkma.
Tamam, çilekin geliyor.
Hepsini içme. Ver.
<laughs> Sütü görünce yapıştırdı.
Güzel oluyor.
Ben de sizi görünce yapıştırayım.
Ama sade gibi.
Sade gibi mi?
Ne mi?
Ha.
Şeker az değil mi?
Evet.
Şeker yok hiç.
Hmm.
Evet, sade süt koymuşlar.
Hmm.
Gıcılar.
<laughs> Nil öldü.
<laughs>
Ah.
Ben bence ben istemiyorum. Ben istemiyorum.
Kameren.
Yok bana ya.
Kameren her şeyi içiyorum.
Her şeyi için annemiz.
İlk ben deneyeceğim.
Hayır, ben dedim.
Hayır. Hayır.
Tamam.
Sütü ilk sen denedin muzu.
Gel gel.
Baba.
Çilek de benim.
Çilek benim.
Hayır benim.
Benim.
<laughs> Ya hadi tamam al senin.
O zaman ilk önce küçüğü.
<laughs> Ben bundan denedim ama bir şey olmaz değil mi?
Ah. Yok, bir şey olmaz. Evet, Nil içiyor.
Şş, tamam tamam. Nil hepsini sen içme gel. Sıra bende.
Ya ne yapayım, çilekimi seviyorum ben. Çilekin hepsini bitirsem. Videoya sonra devam etsek.
Ah.
Olmaz mı? <laughs>
Ya bunlar da katkı şey. Çilek birisinde muz var sütün üstünde.
Arkadaşlar ben şöyle yapacağım.
Ama şey bimik bunda ben şeker tadı hiç alamadım mesela.
Yapacağım. Ben aldım.
Koyun içine.
Baba bana ver bari. Galiba.
Tadı alamadım.
<laughs> İçtin içtin içtin.
Hangisi?
Baba bence bu yalayı dağıtsak daha iyi olur.
Bir.
Sonra devam etsek.
Ay A101.
A101. Hangisini? Bu mu bu mu?
Ben bu diyorum. En güzeli bu.
Tamam ben de A101 diyorum. A101. Ne oldu?
Yok bir şey, devam.
Anlamadım, ne oldu?
Yok bir şey.
Yedim.
Neyse A101 19 puanla birinci oldu.
Baba çek.
Tebrikler. Alkışlıyoruz. Tamam. Neyse bizden bu videolukta bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Ne?
Beğendiyseniz kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Hayır yiyor ya.